Cümleten selamun aleyküm canlarım benim. Hayırlı cumalar, cumamız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, bereketli günlerimiz olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Allah vekilimiz olsun. Her zamanki gibi su bakımım genel sizler için niyet alıyorum. O esnada da sizler niyetinizi tutun. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun. Bana da güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme olsun. Duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjisiyle hem su bakımı yıldızname destekli olarak odaklanayım. Sizler benim canımsınız. Sizleri canı gönülden seviyorum. Bakımıma başlamadan önce niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Olumluları kabul edin. Olumsuzlukları evrene gönderin. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetine niyet alarak. Evet güzel dostlarım, su bakımı davet üzerine bakılır. Hayatımızla ilgili ipuçları verir. Geçmişe bugüne yönelik mesajlar verir. Su bakımı fal değildir. Yansıyan duru görü enerjidir. Olumlu veya olumsuz hissettiklerimi, gördüklerimi yansıtırım özet olarak. Sizlerin ve de suyun enerjisiyle geleceğe yönelik Allah'tan başka kimse bilemez. Evet, bir de şu var. Su, ki dostlarım, bazı bir şeyleri tabii sizlerin elinizde. Hepimizin elinde, hayatın akışında istediğimiz elbette bazı bir şeyler olumlu olumlu ilerlemeler olmuyor. Her şeyin aynı tempoda bir ilerleme düzene girmediği yansımış. İnişli çıkışlı yine. Evet. Niyetinizle alakalı olarak yaklaşık bir veya 2,5 vade süre içerisinde sanki önünüze duvar set oluşmuş. Birçok olayın etkisinde zorluğundasınız. Sanki çabaladıkça, mücadele ettikçe, koşturdukça daha önceden de birçok yollara girmişsiniz. Birçok şeylere başvurmuşsunuz. Yollara girmiş dediğim zaman tabii ki niyetlerinizle alakalı niyet ettikleriniz veya evlilik olsun veya da ne bileyim söz, nişan gibi o şekilde işle alakalı olsun ama sanki olmamış. Artık bir düze çıkmak istiyorsunuz. İsteniliyor burada. Bocalayıp duruyorsunuz.
Hanenizde olsun, özel hayatınızda olsun sanki yolun sonu görünmüyor. Hep tıkanıklık bir set olduğu için duvar çekmişsiniz. Ondan da yolun sonu görünmüyor. Evet, niyetinizde alakalı olarak yine sanki suya yansıyan atınız şahlanmış bir vaziyette. At şahlanması gerçekten hayatla ilgili, niyetlerinizle ilgili, atın iki ayağı üzerinde kalkması, şahlanması bir vaziyette görünüyor. Hadi hayrınıza olsun diyorum ben de. Hayatta istediğiniz, çok fazla dilediğiniz bir hayaliniz, neyse niyetleriniz, hacetleriniz gerçek olmasına sanki ramak kalmış. Müjdeli haber, güzel günler, güzel niyetler, çalıştığınız yerde, mevki, iş yerinizle alakalı olarak sahip olacağınızı da söylemek istediğim maddi beklentilerinizin karşılanacağı dönem. Sanki sıkıntı duyduğunuz, dert ettiğiniz sıkıntılarınıza çare bulacaksınız. Atın şahlanması her şeyin üstesinden geleceğiniz bir döngüdesiniz. Tabii ki herkes genel olarak niyet olduğu için herkesin değişik değişik, farklı farklı niyetleri, hacetleri, dilekleri. Ama gerçekten atın iki ayağı üstüne kalkması sanki şahlanmış, artık ayaklarımın üzerinde net, kararlı, at murattır. Ne niyetiniz, ne dileğiniz var ise onlara işarettir. Evet, her şeyin üstesinden geleceğiniz bir döngüdesiniz. Her zaman olduğu gibi beklentileriniz var. Tabii ki herkesin bir beklentileri var. Bunlara ulaşacaksınız. Yine söylüyorum, ne yollara başvuracaksanız, nelere niyet edecekseniz, olumsuz gördüğünüz bazı bir şeylerinizde olumluluklar, muradınızla ilgili, kısmetinizle ilgili, bereketinizle ilgili bunlara ulaşacak huzurlu bir şekilde Allah'ın izniyle. Her türlü at şahlanması, her türlü benim kendi yorumuma göre saadet, murat, mutluluk anlamına gelir. Benim yorumum bu şekilde atla ilgili ama şahlanması daha da güzel, daha da yani dediğim gibi artık hedefe doğru ulaşmak. İlişkisi olanlar, çok değer verdiğin, dua ettiğin, uzun zamandır bu emeklerinde tabii ki dönemsel dönemsel olarak şanssızlıklar yaşamışsın.
İki aile arasında biraz ağırdan olması sizin epey bir kafanızı karıştırmış. İki aile arasında da bir çatışma, aileler birbirine bir arasında bir çatışma görünüyor. O da sizin biraz kafanızı karıştırmış olarak görünüyor. Geçmiş dönemlerde ama artık bir uzlaşmaya gidiliyor. Sanki o şeyden tabii ki inişli çıkışlı mücadelenizle mücadelenizin ekmeğini de yiyeceksiniz. O kadar emekleriniz de şanssızlıklar ne kadar yaşasanız da mükafatını alıyorsunuz. Kafanızı ne kadar karıştırırsanız da karıştırın ama geçmiş dönemlerde artık güzel enerjiler sizinle. Muradınıza ereceksiniz. Artık yolunuz ferah, aydınlık. Ama burada da bir bekarlar için söylemek istediğim bazı bir şeyler yine tabii ki çok bekarlar, bekar olanlar, bekarsanız da çok güzel, merhametli, adaletli bir insanla tanışacaksınız. Çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız ama artık şansım, şanssızım demeyin. En umutsuz olduğunuz zaman içerisinde karşınıza çıkacak kaderiniz arasındaki köprüyü siz kuracaksınız. Niyetiniz size ışık tutacak inşallah. Evet, yine burada yıldızlarınızla alakalı. Yıldızlarınız da aşırı derecede düşük görünüyor. Bir çatışma. Bu yıldız düşüklüğü gerçekten çok önemli dostlarım benim. Bu yıldız düşüklüğü aşırı derecede düşük olarak yansıdığı için <clears throat> olumlu olan şeylerinizin önünü kesiyor. Hiçbir şeyleriniz düzgün gitmiyor. Çünkü neden? Bu yıldız düşüklüğü aşırı ama derecede. Yüreğinizde daralma, sıkılma, bazen kaygı, evham, endişe yaratıyor sizde. Bu da neden kaynaklanıyor? Üzerinizdeki. Tabii ki nazarda olabilir, nazardan da dolayı, negatif enerjilerden de dolayı bu yıldızınız aşırı derecede düşük olarak görünüyor. Ama bu nazar enerjisi, bu nazar enerjisini siz sarı benizli, ela gözlü, orta boylarda bir kadının nazarını almışsınız.
Bu da aşırı derecede. Belki bu dediğim gibi sarı benizli, ela gözlü, orta boylarda bir kadının kötü negatif enerjisini de almış olabilirsiniz. Nazarını da almışsınız ama bu da aşırı derecede yıldızınızı düşürmüş. Burada olumlu giden bir şeylerinizin önünü kapatıyor. Niye niyet ettiyseniz, ne ile alakalı ise hep niyetlerinizin, hacetinizin önünde yine bir kapalılık görünüyor. Bu yüzden yüreğinizde bir daralma, çarpıntı, ruhunuzda bir sıkılma, yani bu sizle de değil. Yani sevdiklerinizde de olabilir. Genel olduğu için gene söylüyorum. Şey olarak evladında için olabilir, eşinle de olabilir ama bir sıkılma, hasta gibisiniz. Sürekli öyle bir durum yaşıyorsunuz. Bu kadının dediğim gibi hem nazarını hem de kötü negatif enerjisine gelmişsiniz. Allah kem gözlerden korusun cümlemizi diyorum tez vakitte inşallah. Evet güzel dostlarım. Hane, ev içerisinde bu dönemlerde hararetli hararetli bir konuşmalar, bir tartışma gibi. Bu eşler arasında veya da aile büyüklerinizle ilgili evladınızla da olabilir. Bilemiyorum ama sanki eviniz size dar geliyor. Hane içerisinde bir bunalım gibi duygular yaşıyorsunuz. Bunalıyorsunuz, daralıyorsunuz. Her neyse bu hane içerisindeki bu olumsuzluklar, bu sıkıntılar inşallah ama hayırlı gelişmeler olacak. Rahat bir nefes alacaksınız. Çünkü hayırlı bir döngüye giriyorsunuz. Enerjileri hanenin içerisine çekiyorsunuz. Rahat bir nefes alacaksınız. O tabii ki her zaman olduğu gibi dönemsel dönemsel yaşadıklarımız. Ama niyetinizin biraz daha gene burada bir niyet yansıdığı için bu niyetin önünde de biraz daha vade olduğu görünüyor. Neyse ağır olabilir, size zor olacak, size zor gibi görünmüş. Zor olacak, olmayacak derken, derken öyle böyle gitgeller bir ruh hali içindesiniz. Ondan da o yani hanenin içerisine gelen enerjiyi kesiyorsunuz. Ondan da biraz o vadeleri yani hiç olduğu yerde bırakmışsınız. Tabii ki dediğim gibi ağır olmuş ama ağır olabilir, zor olacak, olmayacak. Hep böyle kendinizi derken git geller ruh hali içerisinde olduğunuz için bu niyetinizin, hacetiniz için ama artık şöyle bir silkelenmişsiniz, kendinize gelmişsiniz, dua ediyorsunuz. Şu gitgelleri bir bırakın.
Bak ne güzel. Ruh haliniz içerisindesiniz. Bu niyetinizin, hacetinizin öyle içten dua ediyorsunuz ki bu vadeyi kısaltmaya başlamışsınız ama. Ne kadar kısa vade yansımış şu gitgelleri, halleriniz olmasa o büyük niyetiniz, hayaliniz, hacetiniz neyse gerçekten o dualarınızın yüzü suyu hürmetine vadeyi kısaltıyorsunuz. Size o kadar ağır da o görünse, olumsuz da olsa ama kısaltıyorsunuz. Dediğim gibi şu gitgelleri biraz bırakmalısınız. Şu aranızdaki gitgelleri. Yani kafanızı karıştırıyorsunuz ki o büyük niyetiniz, hayaliniz gerçekleşmesi için gerçekten dualarınızın yüzü hürmetiyle vadeyi kısaltmışsınız. İşin özeti bu güzel dostlar. Niyetleriniz gerçekleşmeye başlıyor. Ve de başlamış. Artık biraz da kalbinizle inanmanız gereken bir süreç. Yani yine de hep bak gene de niye kalbinizle inanmanız gereken bir süreç diyorum. Şu inancınızı, şu kalbinizle beyninizi bir arada tutmanız lazım. Kalbinizle inanmanız lazım. Öyle bir süreç çünkü desiniz dua kapılarınız açılmaya başlamış. Başlamış bir süredir eliniz kolunuz kalkmıyor olabilirsiniz. Yorgunsunuz. Hiçbir şey yapmak istemiyor olabilirsiniz. Ama ben de şunu söylüyorum ki size güzel dostlarım. Size ihtiyacı olanlar, elinizi gözünüzün içine bakanlar, elinize bakanlar var. Sizden cesaret, güç alanlar var. Sorumluluğunuz var. O yüzden kendinize bazı bir şeylere izin verin. Siz kendinizi düşüncelerinizle, huzursuzluklarla tıkamışsınız. Aslında size çok güzel selamet kapısı açılıyor. Aslında bu hane gene nazara gelmiş başka bir hane. Nazara gelmiş. Çabuk göze geliyorsunuz, çabuk göze çarpıyorsunuz. Ondan da dediğim gibi yorgunsunuz. Ama bu süreci atlatın. Eliniz kolumuz kalkmıyor, yok yorgunum, yok şu halsizim. Yani bu süreci bir aşın. Ne güzel bak selamet kapılarınız açılıyor. Aslında bu hane nazara gelmiş. Nazardan da kilitlenmişsiniz.
Siz dualarınızda ailenizi, çocuklarınızı koruma altına almışsınız, koruyorsunuz. Size zarar veren, kötülük yapan bütün kötü negatif enerjileri de hayatınızdan, hanenizden uzaklaştıracaksınız. Çünkü dualarınız koruma kalkanı gibi önünüzde. Ne güzel. Dediğim gibi sizi, hanenizi koruyor. Siz de bazı bir şeylerin farkına varın. Artık yani şu acizlenmeyi, şu çaresizliği bir bırakın yani. Bir kendinize gelin. Acizlik, tembellik, memnuniyetsizlik. Sakın darılmayın bana. Bu kimlerin şeyidir? Yani şeytan vesvese. Yani mutlu olmamak şeytanın vesvese. Hep mutlu olur muyum, olmaz mıyım? Memnuniyetsizlik, hiçbir şeyden mutlu olmamak. Bunlar hep şeytanın vesvesesi güzel dostlarım. Biraz da bunlardan uzak kalalım ki güzel gelen. Yani bu olumsuzları kendimize tıkayıp kalıyoruz. Yok çoluğumuz, yok çocuğumuz, yok annemiz, yok işte hastayım, yok şu. Tıkanıp kalıyorsunuz. Ama ne güzel bak, selamet kapılarınız açık. Dualarınız koruma kalkanı gibi hem sizi hem ailenizi ne güzel koruma altına almış, kalkan olmuş önünüzde. Allah'a bin defa şükretmemiz gerek. Biraz şu şeytanın vesvesinden uzak durmamız gerek. Yine bana kızacaksınız ama aynı lafları konuşuyorum diye sizlerin iyiliği için kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeni yapmayı unutmayın. Olur mu güzel yüreklerim benim, sizleri seviyorum. Her birinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Her şey o gönlünüzce olsun. İnşallah tez vakitte diyorum. Ben de sizleri gerçekten çok seviyorum güzel dostlarım. Her şeyi yüce Rabbim en iyisini, en güzeline layık eylesin sizi hanenizde. Bereket nasip eylesin tez vakitte bu mübarek günün yüzü suyu hürmetiyle inşallah.